Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nin ikinci haftasındaki konuk ettiği İngiltere ekibi Liverpool karşısında sahadan bir ila sıfır galip ayrıldı. Maçtan dakikalar üçüncü dakikada Abdülkerim Bardakçı'nın uzun pasıyla orta alanda topla buluşan Yunus Akgün, savunma arkasına sarkan Barış Alper Yılmaz'a meşin yuvarlağı aktardı. Barış'ın ceza sahası sol çaprazından çektiği şutu kaleci Alisson, yaptığı kurtarışla kornere çeldi. sekizinci dakikada Gakpo'nun sol kanattan açtığı ortada penaltı noktası civarındaki Ekitike'nin kafa vuruşunda meşin yuvarlak üstten out'a çıktı. on dördüncü dakikada Gakpo'nun ara pasıyla savunma arkasına sarkan Ekitike, kaleci Uğurcan ile karşı karşıya kaldı. Ekitike, rakibini geçmek isterken Uğurcan meşin yuvarlağa müdahale etti. Dönen topu penaltı noktası civarında önünde bulan Gakpo'nun vuruşunu Jakobs çizgiden çıkardı. on altıncı dakikada Galatasaray, penaltıdan öne geçti. Torreira'nın pasıyla sol kanatta topla buluşan Barış Alper Yılmaz, çaprazdan ceza sahasına girdikten sonra Szoboszlai'den sıyrıldı. Barış Alper Yılmaz, sonrasında Macar oyuncunun yüzüne müdahale etmesiyle yerde kaldı. Maçın hakemi, bu pozisyonda penaltı noktasını gösterdi. Topun başına geçen Osimhen, meşin yuvarlağı ağlarla buluşturdu, bir ila sıfır. otuzuncu dakikada İlkay Gündoğan'ın sol taraftan kullandığı kornerde Liverpool savunması, kafayla topu ceza yayı önüne uzaklaştırdı. Bu noktada bulunan Yunus Akgün, meşin yuvarlağı kafayla yeniden ceza sahası içine gönderdi. Gakpo'nun müdahalesiyle topu önünde bulan Sanchez'in şık vuruşunda top yandan out'a çıktı. otuz birinci dakikada sol kanattan Gakpo'nun açtığı ortada arka direkte bulunan Frimpong, meşin yuvarlağı altı pas çizgisi önündeki Wirtz'e indirdi. Alman oyuncunun bekletmeden yaptığı vuruşta kaleci Uğurcan, soluna yatarak topu kornere çeldi. otuz ikinci dakikada Szoboszlai'nin sağ taraftan kullandığı kornerde altı pas çizgisi önündeki Van Dijk, meşin yuvarlağı yanındaki Kerkez'e indirdi. Kerkez'in bekletmeden yaptığı vuruşa Abdülkerim Bardakçı müdahale etti. Dönen topu önünde bulan Ekitike'ye de Singo müdahale etti. Sonrasında Sanchez, meşin yuvarlakla yine buluşan Ekitike'ye gol izni vermeyerek topu kornere gönderdi. kırk dokuzuncu dakikada sağ kanattan ceza sahasına giren Frimpong'un pasında altı pas içinde bulunan Ekitike'nin topukla yaptığı vuruşta kaleci Uğurcan meşin yuvarlağı kurtardı.
elli dördüncü dakikada Konate'nin geri pasında orta sahada Gravenberch'ten topu kapan Osimhen, ceza yayına kadar Meşin yuvarlağı sürdükten sonra şutunu çekti. Kaleci Alisson, gole izin vermedi. altmış üçüncü dakikada Wirtz'in pasında savunma arkasına sarkan Isak'ın ceza sahası sol çaprazdan çektiği şutta kaleci Uğurcan topu kontrol etti. doksan artı üçüncü dakikada Szoboszlai'nin sol taraftan kullandığı kornerde Galatasaray savunması topu uzaklaştırdı. Ceza yayında Meşin yuvarlakla buluşan Mac Allister'ın vuruşunda top yandan out'a gitti. doksan artı beşinci dakikada Lemina'nın soldan yaptığı ortada Liverpool savunması topu ceza sahasından uzaklaştırdı. Dönen topu önünde bulan Torreira'nın ceza yayından yaptığı vuruşta Meşin yuvarlak direk dibinden out'a çıktı. Sarı Kırmızılılar, karşılaşmayı bir sıfır kazandı. Stat, R A M S Park hakemler, Clement Turpin, Nicolas Danos, Benjamin Pages, Fransa, Galatasaray, Uğurcan Çakır, Singo, Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Jakobs, Lemina, Torreira, İlkay Gündoğan, D K. yetmiş beş Sara, Yunus Akgün, D K. yetmiş iki Sallai, Barış Alper Yılmaz, D K. seksen beş Eren Elmalı, Osimhen, D K. yetmiş iki Icardi, Liverpool, Alisson, D K. elli altı Mamardashvili, Szoboszlai, Konate, Van Dijk, Kerkez, Gravenberch, D K. altmış iki Isak, Jones, Frimpong, D K. altmış iki Bradley, Wirtz, Gakpo, D K. altmış iki Salah, Ekitike, D K. altmış dokuz Mac Allister, gol, D K. on altı Osimhen, penaltıdan, sarı kartlar, D K. otuz altı Lemina, D K. altmış bir Abdülkerim Bardakçı, D K. yetmiş altı Jakobs, D K. yetmiş altı Icardi, D K. seksen sekiz Uğurcan Çakır, Galatasaray, D K. kırk beş artı üç Gravenberch, D K. yetmiş üç Bradley, D K. doksan artı bir Jones, Liverpool.